Hayvanat gibi oynayacağız ya. Bu aralar LoL oynayasım var. Sizde de var mı böyle arada geliyor bir 3-4 gün, bir hafta LoL oynayasın oluyor böyle.
Arda kuleyi koruyor.
Sadece LoL ama.
Kanka yok, gelmiyor yani.
Artık gelmiyor mu? Yaşlandın o zaman. Aşılardan diyorlar kanka.
Artık gelmiyor.
3-4 sene önce geliyormuş da aşılardan sonra o da artık gelmemeye başlamış insanlarda.
<laughs> Olabilir. Ya
Doğru mu bu? Arada geliyor 2 saatte sönüyor.
olabilir.
İşte eskiden sönmüyordu bir 7-8 saat böyle oynayabilirdik oğlum. Hep aşılardan sonra oldu.
Mesela bazen bir anda Counter oynayasım geliyor. Bir anda Valo geliyor.
İşte
Ben LoL gelmiyor artık.
hep aşılardan dediğim gibi arkadaşlar o. Hop dodge. Kimse yokmuş. Şimdi Kai'Sa ve Lulu. Ben çok severim oynamayı. Karşısında oynamayı da severim çünkü bence o kadar OP değillerdir bize karşı ya. Salih'le biz hallederiz. Şaka maka Ornn denk geldi. <laughs> İyi oldu. Ustası takımda şu an. Ornn rank 1 varken Ornn oynadım diye video çekiyor muhtemelen bizim top lane.
Bizim karşı orman Master mıydı?
Kanka Zilean Grandmaster'dı, ben onu biliyorum.
Kesin, kesin benim ormana girecek bu arada.
Bir master falan vardı bir yerde ama onu gördüm ben de.
Ha, Master'lar varsa lobide ben korkarım ama. Master'lar varsa ben çok korkarım. Ne yapacağım acaba şimdi?
Ben Yiğit Taş'ı alsam kazanırız bu oyunu. Biliyorum.
Karşıda Serpent alacak bir karakter var mı?
Arden. Ben
Pantheon var.
Pantheon alırsa alır.
Alır alır Pantheon. Almalı bence. Alacak mı bilmiyorum ama
Serpent sadece bana almayabilir ya.
bence almalı. Yani ben alırdım. Orianna da var yalandan. Braum'un muhafızı da var oğlum. Her yerden iş yapacak o ya.
Benim bariyer var.
Aynen aynen. Bir base maze mi atsak da tırpan alırım. Lane çok chill geçiyor ya.
Oynamayacak gibi duruyorlar zaten.
Evet, bunlar oynamayacak. Ama oynamamaları bence okey ki.
Enes
Ya geliyorum.
canı gördün mü? Ama güzel herhalde ya.
Gördüm.
Kanka
Kaçtı mı?
Kötüydü.
push base atalım Salih.
Yo.
Tamam.
Atalım atalım.
Ben de
Ben totem
Burada galiba.
dikkat et.
attım. Üçlü şaldan yemeyiz.
Tamam.
Pantheon Red'de olabilir İhsan.
Bir Q daha verdim. E açmadım, oynamıyorlar zaten.
Pantheon bot, Pantheon bot.
Bak gördük adamı.
Tamam biz çıktık, base'deyiz.
Pantheon bot. Tamamdır.
Ben de tırpan alayım da şey yapalım ya.
Şey, Enes TP atmış.
Farm istiyorlarsa yatalım.
TP alıp geleyim mi?
Sen de at gel.
Alırım mı?
Bak burada. Dilim burada. Çok ileride de farm ya.
10 gold.
Arda duyuyorsa.
Arda yayından duyuyor.
Tamam. Şurada Pantheon bot.
Biraz 2-3 saniye sonra duyacak.
Arda dal. <laughs>
Şöyle yapacağız bak. Bekle. Arda bunu duyunca Nile ifadesi at. Oha!
Oha.
O kadar değildir.
Yok daha neler.
O kadar değil.
Daha
Ben daha Discord'da duymadım.
Aa, şimdi gelmiştir. Yok yok.
söylemeden. O denk geldi, denk geldi.
Mümkün değil ya. O kadar manyak. Daha Salih duymadı.
Bota geldim.
<laughs> Salih TC'den duymadı.
Abi daha Discord pingi yetişmedi ona.
Harbiden. Elemana bak.
Bota geldim bu arada.
Geldim.
Salih oyna, Salih oyna bakayım.
Benim yok ya.
Tuttum onu. Vurun abi.
Buna buna buna.
Stun yedi, stun yedi, stun yedi, stun yedi.
Tamam, sıçrattı içeri.
Öldü ki.
Ölür herhalde.
Lan.
Bir de veriyorlar roketi.
Uy, çok iyi.
<laughs>
Harbiden.
Ben düz vuruş şeye attım ya. Pantheon'a attım iyi ki.
Güzeldi güzeldi. Burası bize güzel yaradı. Tek kılıcı bitecek.
Burayı ben kötü oynadım. Şeyi de kurtarırdım aslında. Yanlış attım ya, kendime attım.
Yok, iyi oldu hasar vermesi.
Kanka diğer skoru salsan da benim BF bitiyormuş. Sen harbiden unlucky olmuşum burada. Ama o pozisyonda insan vuruyor değil mi?
Kanka ne bileyim o an.
İçgüdüsel support şeyi falan mı devreye giriyor?
Anladın ya.
Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Yok yani vurdum. O an şey yani roket atarla vuracağını düşünmedim.
Eray'ın öğretileri. Kai'Sa'nın flash'e gerek var mıydı sizce?
Beni kesti Flash'ta ya.
Bence yoktu.
Yoksa ölmeyecektim ben.
Tamam bir reset ya.
Yani Pantheon midde, Pantheon midde.
BF alacağım.
Vermemeye çalışıyorlar.
Bir wave daha alalım hadi, pot içtim. Öyle gidelim. Merhaba Adriella. Yapmayın chat ya. Ulan 5 gün Lux oynadık diye Adriella mı yaptınız nickinize?
İşte Arda gör, Arda gör, Arda gör, Arda gör. Ah be.
Oh.
Öldü.
Hiç SS olsa aslında görürdük ya.
Evet, tamam.
Ben gördüm de.
<laughs>
<laughs> Lane tatlı geldi. <laughs> Kusura bakmasın. Sesli de değil ya zaten. Oh dedim, lane güzel gidiyor. Salla. Push base. Şu an yayın duyuyor gerçi yayını. Niye böyle şey yaptım ki? Infoyu verdim ki şimdi chat atar az sonra. Abi ne diyorsun lan sen?
Oy, ultiden önce kesti helal.
Hadi bakalım. Helal.
Ama öldü. <laughs> Ultiyi vurmasa ölmeyecekti ha. <laughs>
Ya hayır, adam ultinin içine sıçrattı ya. <laughs>
Anladım.
Orada boşa gitti kafa.
Aynen gördüm gördüm. Arda totemin yok.
Direkt gitti. Arda geç duyacak. Arda'ya bir şey diyecekseniz 3 saniye önceden deyin.
Ben önceden söyledim.
Normal diyeceğiniz sürede.
Bot nasıl? Şurada totem var mı? Yok.
Şu an yok. Kontrol şeyini aldım.
İyi totemin iki yük bak. <laughs> İki yük var.
Atacağım atacağım. Push alayım.
Enes bunun sıçrası yok.
Hadi. Tamam. Hatta toteme bak oynuyor.
Aa, Ahmet gel.
Geldim geldim.
Ben gördüm gördüm.
Aldım bunu. Görüş alacağım şimdi.
Çiçeğe bastı.
Buraya atayım. Üçlüye mi atayım?
Yürü basmış.
Üçlüye atıyorum.
Alalım direkt.
Lan.
Vurabilir ama kesemeyiz belki ama.
Salih bunu da buraya koyacağım ya.
Gün geliyor 2 saniye.
Hadi. Ah lan oğlum. Tamam tamam.
Aa nasıl değmedi?
Çok iyi çok iyi.
Tamam canaz ya.
Şuraya çarp.
Aldım kemik zırhını. Zilin geldi.
Geldi. Zilin geldi.
Bizim bot şey burada.
Ama gelemiyor.
Yok, kaçtık biz.
Arda taptı. Çok iyi.
Şu E çok güzel ya. Zilin hala burada, onu görmediğimizi sanıyor.
Ejder'in ultim var benim. Bot oynayabiliriz bu arada. Beklerseniz biraz.
Çalıya sızdı mı gitti mi Salih? Burada bak.
Geliyorum, ben de geliyorum. Arda bota yürüyor yavaştan.
Bence bırakalım kalsın orada ya. Aha.
Geldim geldim Yiğit, geldim Yiğit.
Gelemedi ki o.
Geldim.
Oğlum bu da geldi ya.
Tamam güzel zaman kaybediyorlar bizi kesemezlerse.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Biraz yavaş.
Yani ben tutarım, ben şey tutarım. Baba Daisy bak, Daisy'e bak şimdi, Daisy'e bak.
Ben atacağım.
Kill aldım.
Oho helal.
Burada Daisy.
Of çok iyi.
Slow atamadım. Almaya çalışıyorum, alamadım.
Yiğit gelme, Yiğit gelme, gelme, yaklaşma, yaklaşma. Daisy buraya, Daisy buraya.
Tamam.
Çok iyi.
Helal.
Çok iyi, helal lan.
Çok iyiydi burası.
Blue'su var mı ona bakacağım.
Gayet iyi. Base atalım mı? Atalım bence.
Atılır ya.
Ha, Blue'sunu aldım.
Kaç lan Yuntal? Oh bitmiş. Son hançeri aldım mı emin olamadım da. Problem değil. MSI izliyor muyum?
Çok iyi.
Yine öldüm.
MSI arada geceleri bakıyorum da Avrupa yenilmiş.
<laughs>
Artık dikey geçişlilik gelsin. EMEA şampiyonu oranın sonuncusuyla Best of 5 düşme çıkma oynasın. Hadi bakalım. Öyle olunca bir göt tutuşması yaşanır muhtemelen. Herkes paraya kıyıp güzel oyuncu alır. Öyle bir şey olabilir.
CFO'yu gördün mü?
Neyi?
CFO 3-2 yaptı Tayvanlar.
Onlar zaten iyi ki kanka.
Bili bili 3-0.
CFO bayağı iyi bu arada.
Yani vallahi şaşırdım. Bayağı iyi oynamışlar. Az daha yeniyorlarmış ya T1'ı.
O Dogo'yu hatırlıyorum ben. GS'yi mi ne elemişlerdi ya?
Ehe 9. <laughs>
Adam kanka harbiden köpek gibi <laughs> oynuyor diye. Kelime şakası değil. Yine mi Zilean yok? Kardeşim lane oynamayacaksanız niye giriyorsunuz ki bu oyuna?
Aa, benim Blue'da olabilirler İhsan.
Bakayım mı bir?
Aa, geldim ara geldim.
Ha söyleyeyim.
O fight uzarsa ben de
İhsan TP var mı?
Var.
yürüyorum ama
Yürü yürü.
yürüyorum yürüyorum.
Yukarı attım. Üstlerine attım.
Lan oğlum lan Yiğit lan.
Aa ultim. Ultim ultim ultim.
Hop.
Tamam çok iyi.
<laughs> Oy.
Var mı bana?
Yiğit'i geliyorum sana.
Geliyorum abi. Senin arkana doğru geldim abi.
Yiğit geliyor geliyor Yiğit geliyor. Oyna oyna oyna. Geldim. Uy! Ulti attı yere attı ultiyi.
Ona da ah be şey bitti.
Dur dur Daisy gitsin Daisy gitsin Daisy gitsin.
Kanka yetişemeyiz yetişemeyiz yetişemeyiz.
Yok yok ya zor zor.
Saldım.
Yetişirim mi? Hadi hadi. Tamamdır.
Bu Ivern çok güzel pick ya. Aleykümselam. Bayılıyorum ya.
Hemen ben de oynuyorum ha. Tam benlik karakter.
Gerçekten kanka çok güçlü. Baksana bir de iki övünce çalı falan atıyorlar altına. Baya güzel oluyor. İyi patakladık Salih.
Ultisi var mıdır?
Dajlayacak mısınız?
İntihar mı diyorsun?
Dajlayacak mısınız?
Ha,
Yok ultisi yok, attı
Geldim buradayım.
yok yok.
Kai'Sa'ya.
Go ya. <laughs> Ben şey yaptım iyice. Ne oluyorsa olsun.
Polimorf, polimorf, polimorf.
Aa. Biraz şey yaptık. Arda çıkamadı. O da öldü. Biraz fazla zorladık ya.
Evet biraz kaşındım.
Neyse Yiğit çıktı mı? Çattan verdim.
Önü bir salın kardeşim.
Öldün mü? Oo, çok kill aldı ya.
Yakaladı.
3 kill aldı.
İki tane hız attı zili.
Ejder'e tutam atabilecek misin İsrail'e?
Bakıyorum.
Aa!
2 kill geliyordu.
Abi!
İhsan geldim, İhsan geldim.
Of.
Aha.
Çok iyi.
Eyvallah.
Ya.
Ejder gitti ama olsun.
Öldü ya.
Pantheon geri
Geleyim mi?
E fullüyor.
Kime fulluyor? Zilean mı?
İhsan çık da artık
Çok
Zilean evet
gezer.
belli çünkü.
ultimden çıktı yürüyerek Pantheon.
Atacağım atacağım.
Koşarak öyle bir yakaladı ki beni Pantheon.
Pantheon bot side olabilir yine.
Ulti yiyeceğiz ya.
Aynen. Toteminiz yok, toteminiz yok.
Ya bitkinim var.
Biz ulti yiyeceğiz. Enes'in arkamıza...
Tamam, bunların hareketleri belli.
Evet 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 evet.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum arkanıza geliyorum. Geldim, geldim. Gelin bana doğru gelin, bana doğru gelin.
Adamı kutsadılar ya.
Yok, yok, ben Yiğit'teyim, Yiğit'teyim, Yiğit'teyim.
Ben de attım şey.
Yiğit'teyim. Çok iyi.
Oğlum sizde peeler var, bizde yok mu lan?
Thanks, thanks yap.
<laughs> Her takım.
<laughs> Çok iyi. Pantheon gelemez buraya. Vur kule. Hatta ben vurmayayım sen.
Ben lokal golle bölüşüm yaptım. Ama
Pantheon tapta,
Abi pencere
Pantheon ulti atar.
Pantheon tapta.
açıktı, içeri girdi roket. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Salih görmedin mi? Bir pikselle kaçtı roket. Sanki daha taşa sıktık he.
Abi var ya biz şöyle bir yarım salise falan yani.
Pantheon mid'e geliyor bu arada.
<laughs>
Evet, dünyanın en NT'siydi yani.
Tamam ben base atıp. Aha. Geldim geldim geldim.
Ben çok uzak kaldım.
Rumble orada, Rumble orada.
Yok.
Rumble burada. Çık çık.
Rumble ulti attı.
Rumble orada, aynen Rumble orada.
Ben de yürüyorum.
Eyvah. Eyvah.
Dayanın.
Tamam tamam, tuttum ben,
Eyvah.
Hafif çık,
tuttum ben, tuttum ben.
Ben öldüm galiba.
çok güçlü geliyorum ben.
Kaç kaç.
Ebedili geliyorum, çok güçlü geliyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dayanın.
Keseriz keseriz. Ultin var mı? At ultini, at ultini, at ultini.
Attım W bozmak için.
Kayıtla kayıtla kayıtla.
Gelin mi arkalarına?
Gel gel İhsan.
Oha.
Oyna Yiğit. Çok iyi.
Aa, penta geldi, penta penta penta.
Hızlandı hızlandı hızlandı. Ay ananı ya. Tövbe.
Oğlum yakalayamıyoruz. Onun ultisi.
İhsan ulti, İhsan ulti attı, İhsan ulti attı. Çok iyi. Uy.
Bu helal.
F F F F. Yakala bunları da.
Anne oğlum ne kayıtladık lan
Uzun yoldan yetiştik yetiştik
Gel gel.
adamları.
yetiştik.
İnsan kapatıyor. Kapat oradan.
Dur daha kapattım kapattım.
Alttan mı yürüyor bunlar? Yok.
Salih kıracağım.
İyi, ben alamete gidiyorum. O ace attı, çok iyi.
Çok iyi. Diğer iki tek alayım kanka.
Al kanka. Ben alamete gidiyorum.
Salih kalsana ne olur ne olmaz.
Pantheon ulti atmadı değil mi?
Aynen.
Aynen ulti atmadı Pantheon. Sana atabilir.
Sen gir çalıya, atacak şimdi o bana.
Tektim çaldı.
Kulenin
İhsan gelsene ya.
Alamete geleyim mi?
canı %50'den az olursa kuleyi bitireceğim önce, tamam mı?
Geldim geldim. Alamete geldim.
Tamam.
Oha.
Eyvah.
Ya bu Zilean gerçekten yürütmüyor ya.
Aa attı. <laughs> Base atarken attı.
<laughs>
Geldim buna, geldim. Kanka geldim buna çalıda.
Alamet.
Aa, bot 3, bot 3 bu arada bota.
Burada bota ineyim.
Flash yok Salih onun.
Tamamdır.
Geliyorum topa ben de.
Aldık.
Yavaşlattım.
Aldık aldık.
Toptan alamet açalım ya. Gelin toptan alamet açalım.
Rifsiz yararız burayı. Bence alameti midden açalım sonra.
Tamam.
Evet.
Süresi vardır da.
Okey. Ejder var 30 saniye. Bak burada alamet atıp base atalım. Ejder var çünkü.
Kanka ben tier 1 tier 2 alırım Golden'u.
Evet.
Düşüyorum ben buraya o zaman.
Tamam. Ben base attım. Ben base attım.
Salih kal sen yeteriz biz bence.
Tamam. İki deep ward atıyorum sonra yanına geliyor.
Tamam.
3 kişi toplar. Çok iyi. Ejder alırız buradan. Sen oraya push et gelsin Ejder. 4 top 4 top.
Gel gel sıkıntı yok.
Oh çok iyi.
Ya abi Zilean'dan nefret ediyorum ya.
Bunlar
Şu top tier 2'de gözüm var kanka, bunu almak istiyorum.
Alamet kafa atmadı mı ona? Yoksa siz mi vuramadınız?
Attı. Rift'te attı. Biz de biraz vurduk.
Tamam.
bir Avengers oldu biraz oraya.
Evet.
Ben Yiğit'in arkasına oynayacağım artık ya.
Ya sen gel ya aynen. Sen gel kanka. Şu Zilean kudurtuyor bizi yoksa.
Yani
Şey yapalım bak, rakip red doğuyor, orada play yapabiliriz. Benim iki tane deep ward'ım var, göreceğiz kimin geldiğini.
burada blue var, isteyen var.
Tamam.
Tamam.
Ben hemen pushlamıyorum.
Yiğit blue lazımsa.
İyice yanaşın. Siz yanaşınca push alacağım. Resetle de oynarım ben orayı bu arada. Zilean tutamaz.
Artık. Okey. Benim ulti 40 saniye.
Sizi bekliyorum bayağı. Gelin iyice. Açılmayacağım. Pantheon ulti için. Bekliyorum. Dümdüz gelin.
Kontrol ward falan da var. Şey yaparız burayı.
Ben atacağım. Buraya ben atacağım.
Benim TP de geldi benim.
Buraya ben atacağım.
Tamam.
Yiğit bir baitle baitle.
Nasıl oturmadı ona
Ah be.
Be.
ya?
Rumble gelebilir oraya.
Geldi.
Burada Zilean burada, Zilean burada.
Deli olan geliyor. Pantheon da geldi. Safe'iz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. 400 400 400. Yiğit'teyim ben. Arka arka. İhsan tepe, İhsan tepe, İhsan tepe.
Geliyorum geliyorum. Şuraya oynuyorum direkt.
Tamam.
Sen de, sen de, sen de.
Taşlar ya.
İhsan bas ultini kanka istersen. Ben bu burada.
Resetle koşacağım.
Ah be.
Oğlum bu slow ne, yürüyemiyorum.
Yiğit manan azaldı dikkat.
Kanka biri ölse hepsi ölecek he.
Evet. Hiçbiri ölmedi ya.
Tamam kule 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 aldık güzel.
Canlara bak.
Yok çıkalım bence.
Alıp çıkalım mı inhibitör mü?
Çıkalım.
Yiğit manan yok.
Reset alacaklar.
Tamam.
Tamam alırız bunu ya. Yiğit vur. Tamam çık çok iyi.
Of. Gerçekten Zilean kapatılsın, QSS kasacağım içinden geçmek için he.
Bot şey Atakan'a gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim gidelim. Wardlar var. Şey yaparız.
Alayım mı QSS? Mikael kasılmaz değil mi buraya ama? Ha, bu görüyor, görüyor, görüyorlar.
Hop hop hop.
Alo öldüm ben.
Ben
Sal
Alalım mı?
yetişiyorum.
beni, sal beni, sal.
Şu attım oraya.
Açardım lan.
Kanka o zaman oynayaydık.
Ne öldün mü? Şey adamların üzerine yürüdün.
Tamam aldık aldık. Orayı aldık.
Bak mavileri falan duruyor.
Yiğit Red var burada.
Sen aldın mı? Ha, dakika 25 değil. Alayım ben. Her yerlerini görüyoruz. Başlıyorum Atakan'a.
Geldim.
Şunu da kırayım.
Sen kırın.
İlk sen orayı ittirip bize doğru yürü.
Öyle yapıyorum. Şey, Pantheon üstte. Rumble var tabii.
Atakan
Rumble burada.
Abo.
resetiyle resetle resetle.
Ultim var. Dar alanda yiyorum.
Öldü. Çok iyi.
Bir saniye.
Yiğit yetişemiyor M için. Verdim E'yi.
Bak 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 kim giriyor.
Ama çok dikkat, çok dikkat.
Sıçrası al, sıçrattı şey için.
Aynen.
Yak.
Evet.
Geldi yine ya eleman.
Lan bize niye patlatıyor? Hemen Yiğit'teyim.
Kanka bu çalıları onlar da kullanır bak.
Olsun çevireyim.
Dikkatli atmak lazım.
Kule altında şey kısa sürüyor. Sıkıntı yok. Çok iyi.
Oy!
Bıdı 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 bıdı.
Aldık. Alttan da milyonlar geliyor zaten. GG ya.
GG. Özlediğimiz Jinx maçlarındandır.
Aldık maç. Tuttum. Tuttum. Çok iyi. Elinize sağlık.
Çok keyifliydi. Arda'dan güzel ulti geldi son fight. Aferin Arda oğlum.